Delikanlı buyurun.
Selamün aleyküm hocam. Ben Küçükçekmece'den babaannem ve dedemle geldim.
Hoş geldin.
Bir tane sorum olacaktı hocam.
Tabii ki buyurun.
Annem beni iki buçuk yaşımda bırakıp gitti. Bunun ne günahı vardır?
Annen iki yaşındayken sen bıraktı gibi gitti.
Evet.
Ee, başka kardeşin var mı senin?
Ee, şimdi babam evlendi. Ondan bir tane kardeşim olacak.
Şimdi bir annen daha var tabii, değil mi?
Evet.
O mu sana bakıyor?
Yok, ben babaannemlerle kalıyorum.
Baban annenin yanında kalıyorsun.
Evet, onlar bana bakıyor.
Onlar yanınızdalar.
Evet.
İkisini de ellerinden öperim. Anne anne ellerinden öperim. Baba anne, baba anne baba ikisini de ellerinden öperim. Allah sizden razı olsun. İkinizden de Allah razı olsun. Çocuğunuza babalık, analık yapmışsınız. Yakışanı yapmışsınız. Sizden Allah ebeden razı olsun. Ama bir ana evladını iki buçuk yaşında bırakmamalı. Benim bildiğim ana bırakmaz. Bırakmamalı. Hiçbir şey kocandan ayrılabilirsin. Sevmeyebilirsin. Kavga edebilirsin. Boşanabilirsin. Ama çocuğunu nasıl dışarı bırakırsın? Kime bırakırsın? Şimdi bu, bu iki güzel insan var, iki mübarek insan var. Onlar bu delikanlıya, bu güzel çocuğa babalık, analık yapmışlar. Ya yapmaz, ya olmasaydı kimse, ya hayatı olmasalardı, kim bu çocuğu koruyacaktı? Bu çocuk, yani Allah muhafaza etsin, böyle çocuklar uyuşturucuya düşmezler mi? Bu çocuklar bali kullanmazlar mı? Köprü altlarında, bazı kötü yerlerde uyuyan bu çocuklar hep aile dramına yaşamış, dramını yaşamış çocuklar değiller mi? Yazık günah değil mi?